Kanka şuraya bassana. Oh!
Ananı sikeyim. Lan ne oldu? Al işte yaraydık ya.
Ne yaptın?
O bug'a girdim ben yine.
Oğlum salak mısın?
Mert uzayda şu an.
Allah belanı vermesin ya. Neredesin?
Can arabayı ağaca soktu.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Oy. Görüntü shadow al, shadow al birazdan.
Can bu araba ne hale?
Dağılma, dağılma, dağılma.
Araba nerede Can?
Dağılma.
O ya salak adam. Araba nerede?
Lan burada işte. Önümde.
Araba Serhan'ın üstünde bende. Al şunu bir hareket ettir.
<laughs>
<laughs>
Hı hı.
Değil mi?
Ha.
Ha gördüm.
Oh, Allah belanı vermesin.
<laughs> Kaldır kaldır. Şunu kaydedeyim.
Gel abi uyuya bakayım.
Oh dur dur.
Ben yatayım şuraya. Gel gel kaldırayım seni.
Açtım aerodinamik olsun diye.
İyi yapmış.
Yavaş oğlum yavaş ya. Ya <laughs> hayvan. Üf.
<laughs>
Lan geri geldim.
Oğlum ne oluyor? Oha!
Ne yaptın?
Oğlum bir şey yapmam, uzaydayım ben şu an. Düşüyorum bir yerden arabaya. Allah!
Ya Mert.
Ne oluyor lan, sen arabadasın değil mi?
Ya Mert. Yemek yok.
<laughs>
Dur bir dakika bu ne lan?
Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Oo, oo, ananı sikeyim. Lan Can.
Ne oldu lan?
Ne yaptın oğlum?
Oha.
Kanka kanka giriyor giriyor giriyor.
Geri sak geri. <laughs>
Eşekler ya.
Oğlum ne yapacağız? Arabada araba gitti.
Ben çıkarttım çıkarttım.
Neredesin?
Çıkarttım çıkarttım.
Allah belanı versin. <laughs>
Saçmalığa bak ya.
Buradan karşıya sürsene. Karşıya gidelim. Ben de araba gitti sandım biliyor musun? Lan bunu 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 bunu. <laughs> Lan ne oluyor yine ya? Onunu sikeyim ya.
Ne oluyor lan?
Oğlum yarrağı yiyor, ne oluyor ya?
Yattın mı?
Lan sol sol sol. Sol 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 bak. Yavaşla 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 yavaş git.
Sık sık sık.
Ona yakala, yavaşla. O böyle kendimi vurdum oğlum. <laughs>